Zeytinyağlı enginarımız bu da. Dereotlarımızı da koyduk.
Bu arada masa düzenine bakalım biz de.
Tabii buyurun.
Ha, bakmadınız mı? Oho, geçti.
Baktık da yorum yapmadık.
Evet.
Ha, beğendiniz mi masasını? Tabak çanak kendine ait gelinimizin.
Ben masasının sadece
Evet, kaşık çatallar bize ait.
Sade. E,
şu e, kabaran yerleri neden acaba ütü basmadınız mı onlara?
Yok, ütü bastık.
Onlar bayağı bir yani göz yoruyor.
Yok yok bastık ütü de. Evet, şu tarafta yok.
Evet, bir bariyer oluşmuş orada.
Evet, evet.
Evet.
Refüj var orada ortada.
mesela benim simetri hastalığım var.
Bir de
O ucunda, bu ortada. Mesela
Doğrudur.
Ben de beğenmedim.
onu ucuna koymuş. Bence bu başta olmalıydı.
Yok.
beyazın üstüne beyaz çok e, göz
Çok beyaz olmuş. Ben de beğenmedim.
Çok beyaz
yoruyor.
Ya
olmuş böyle.
Mu
bunları sarı koyunca dedik.
Yok.
yok.
Sarı onlar
Çiçek renkli olabilirdi.
E sade işte bak, sarı ekmeklik şeylik peçetelik patlatmış.
Yok, çok göz yoruyor Zuhal Hanım yani.
Onlar da çok abartı.
Göz yoruyor beyaz.
Göz yor, evet çok göz yoruyor.
beyaz. Biz buraya şuna farklı bir renk gelsek daha çok yorar.
Yok.
Yorar. Bence güzel olmuş.
Bence de. Daha çok yani farklı renk.
Çiçek, çiçeği biraz renkli alabilirdi.
Sağ ol.
Bence simetrik değil.
Heh, geldi.
Yani onu onun yerine değişti Zuhal Hanım.
Bak ne güzel servis yaptı kızımız. Havuç taratoru ayrı koymuş. Güzel. Ee, Arap dolması ve el açması pırasalı börek ve zeytinyağlı.
Evet.
Aa, ben sunumunu beğendim şimdi bak. Bunun dereotu üstünde falan güzel
Afiyet olsun.
Masa düzeni pek beğenmedim. Çünkü ortaya serdiği runner çok kırışıktı. Ütülenmemiş herhalde. E, beyazın üstüne beyaz sermiş. Çiçek beyaz. Çok yoğun bir beyaz olmuş ve insanın gözlerini yoruyordu.
Çiçek yakışmamıştı. Güzeldi ama çok beyazdı. İnsanın gözünü alıyordu. Güzel değildi yani, beğenmedim.
Beğenmedim. Çok sade. Çiçeğini beğenmedim. Ortadaki örtüsü buruşuktu. Beğenmedim masa düzenini.
Yani bir renk yoktu. Hani ben renk uyumunu severim ama tamam beyaz beyaz ama çok da e, cansızdı yani. Çok ne bileyim bizde derler ölü gibi. Hiç bir renk görmedim ben masada.
görünüyor.
Bu Arap dolması sizin yöresel yemeğiniz mi?
Urfalı.
Urfa.
Urfa'nın.
Gelinim
Urfa'da.
Ekşili mekşili olur böyle baharatlı falan.
Öyle mi? Hiç ilk, ilk defa yiyeceğim.
Bassaydın acıyı Vahide. Bastın mı acıyı? Çok sevenler varmış acıyı.
Zaten e, acılı ekşili diye geçer bazı yerlerde de ara.
Ve de o zaman tadı çıkar. Dolma dediğim biraz baharatı kaldırır.
Evet, aynen.
Gelinim Urfa yöresine ait o da onlar.
Hı, anladım.
Güzel, sunumu güzel.
Sunumu güzel.
Afiyet olsun.
Evet, sunumu güzel.
Tadını da beğenirsiniz inşallah.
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 Tatlarını da beğenirsiniz.
Sizle biz başlayalım Güzin Hanım. Onlar da bizi seyretsinler.
Tabii tabii buyurun. Buyurun.
<laughs>
Buyurun.
Afiyet olsun.
Bakalım şu pişmeyen enginar pişti mi sonunda peki?
Vallahi pişmedi. En sonunda kapattık. Çünkü evet tam istediğimiz gibi
Pişmedi mi? Yapmayın ya. Lokum gibi olmadı mı?
yok olmadı yani. İstediğimiz gibi olmadı açıkçası. Neyse artık.
Oo, pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Bak işte bunları düşünüp ona göre şey yapmak lazım.
İşte. Evet evet enginar çok çabuk pişecek.
Gerçekten bak.
Çok çabuk pişmesi gereken bir şey.
Hayır, hayır, hayır.
Ama pişmedi.
Allah Allah, enginar da yani ne kadar kart olursa olsun hani ki şimdi mevsimin en...
Evet ben biz çok ilk onu koyduk zaten. Soğuma, soğuması için ilk onu koyduk. Ama en sonunda onu kapattık.
Allah Allah.
Soğumadı bile. En son onu kapattık.
Allah Allah.
Evet.
Enteresan ya.
Evet bir de sıcak su koyduk ki yani soğuk suyla şey olmasın.
Şimdi benim tabağım gelmedi ama Zuhal Hanım garnitürler hazır mı?
Isı.
Kendim yap.
Hazır. Ben söyleyeyim. Çünkü el açma böreği vardı, dolması vardı. Hazır.
Ama sebzelerin haşlanması o kadar uzun sürmüyor yani.
Hı. Ama yok hazır çünkü doğrama işlemi çoktu. Hazır yani. Çünkü pırasasını doğradı, şeysini doğradı.
Çünkü enginarlar temize ayıklanmış alınıyor.
Çünkü içindeki eti ufak ufak kendisi doğradı. Nohut, nohuttan biraz daha küçük.
Kıyma mı şey mi? Küçük küçük et doğradım.
Et, et, et. Onu doğrayacak o et, et.
Röportajımda da demiştim kıyma mı acaba et mi dedim.
Çünkü el oyalıyor eti doğramak ufak ufak.
Dolmanın dolmanın içinde mi et var?
Evet, dolmanın içinde et var.
Ha.
Arap dolması
Çünkü kıyma genelde evet öyle oluyor.
Etli oluyor.
Ben öyle biliyorum.
bizim babaannem rahmetli Arap kökenliydi. Dolayısıyla hep dolmalar etli olurdu. Küçük küçük minicik minicik ama öyle böyle böyle kuşbaşı değil.
Evet, küçük, ufak.
Küçük küçük kuşbaşılar düşünün. Dörtte biri kadar normalin ve baharatlı olur. Yani ekşili olur daha doğrusu, baharatlı demeyeyim de. Bu da patates taratordu değil mi?
Evet, salatalık var içinde bir de.
Evet, çok gecikti arkadaşlar da bekliyorlar ama.
Evet. Evet. Vahideciğim hadi canım.
Beğenirler diye düşünüyorum. Beğenmeye, tabii ki beğenmeye de bilirler. Birçok şeyin olduğu bir menü bu. Zeytinyağlı bulabilirsiniz, etli bulabilirsiniz, el açması börek. Hepsi sonuçta vakit alan şeyler.
Güzin Hanım, nasılsınız?
<laughs> İyi, iyi. Sunum güzel ama
Nasıl gidiyor yemekler?
e, vallahi ke- şey, enginar olmamış. Gerçekten olmamış yani.
Evet. Keserken hırt hırt ediyor.
Dolma da biraz acı geldi ama yöresel bu.
Yöresel dolması.
Ona bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
İlk, e, evet.
Dolma öyle oluyor zaten.
Nasıl pişmesi dolmanın?
Vallahi ne bileyim fazla pişmiş gibi içi yani.
Fazla mı pişmiş?
Eti
Fazla pişmiş gibi.
Yok yok değil.
var ama içinde.
Hayır.
İyi mi?
Sulu kalmış, yani sulu, su çıkıyor kestiğinde ama pirinçler diri.
Evet. Su çıkıyor, evet.
Pirinçler diri değil mi? Bana da
Evet,
Ama
öyle geldi.
evet, evet öyle öyle.
şey böyle bir cıvıklık da var yani.
Heh.
Böyle bir sulu. Cıvık yani.
Suyunu mu çekmemiş acaba?
Evet.
Ha, bu böyle pişiyor ama bilmiyorum ben.
Lezzeti nasıl peki? Baharatları, ekşisi, çeşnisi.
Ama beğenmedim.
Beğenmediniz dolmayı.
Beğenmedim.
Enginarı da eyvah.
Börek elde açmış. Tabii emek vermiş buna muhakkak ki. Ee,
Bence şimdi tarif veriyor diyecekler ama sarmayı düz tencereye dizip pişirdiğinde dünyanın en güzel sarmasını da yapsan böyle olur. Ben sarmada yani bilmiyorum ama üzerime tanımam.
Ya derin kap mı diyorsun?
Şey, sarmayı dik dik
Hayır, dik dizecek.
Ha dik.
dik dik dizeceğim.
Yatay koymayacak, hayır. Öyle koyduğunda kesinlikle sulu olur.
Dikine sarmaları.
Evet, evet.
Dolma çok acı olmuş.
çok acı. Evet. Ama işte yöresel.
Kendi yöresine ait olduğu için, Urfa yöresine, bir Arap dolması
Ona bir şey diyemiyorum yöresel diye.
Bir Ayşe Hanım dinliyorum, o acı sevmiyordu.
olduğu için.
Ben de sizi çok merak ediyorum bir saattir. Dolmayı bir tatsın diye içimde Ayşe Hanım'ın
<laughs>
Çok acı, felaket acı.
suratını.
Hani acı tamam yenir de felaket acı.
Çok mu acı geldi?
Yani evet tadı biraz güzel ama
Aa, hanımefendinin tabağı gelmedi.
Getiriyor.
Gelecek, bekliyoruz.
Hadi Vahide.
Bir yarışmacı arkadaşımız Fatma Hanım. Biz yemeklerimizi bitirdik. Fatma Hanım'ın daha yemeği gelmedi.
Seslendiler. Halen gelmedi. İçecekleri e, sıkıntı, yani içecek biz söyledik. Çok bir karışıklık oldu.
Gelin hanımın servisleri çok yavaştı. Hatta herkese getirdi. Ben biraz daha bekledim. Herkes yedikten sonra ben başladım.
E, bir tanemizinki geldi, birimizinki ondan sonra geldi. Sular dolmadı, suyu söyledim sonra doldurdu.
Eğer içi pişmiş olsaymış tadı güzelmiş ama birazcık da acısı az olsaymış.
Bakacağız.
Lezzetli bir dolmaymış.
İşte acı.
İlk defa yiyorum.
Bravo. Aynı şeyi söyleyecektim. Lezzetli var. Lezzeti yakalamış.
Evet.
Bak lezzeti yakalamış. Pişmesinde azıcık bir sorun.
Evet, aynen.
Su çekmiş sanki içine.
Hı hı.
Yok, hayır.
Sulu gibi duruyor. Ben daha şey yapmadım ama sizin tabağınızda gördüğüm kadarıyla.
Lezzeti hoşuma gitti.
Vallahi kendisi yaptığı için ben de hep böyle yediğim için yani bu şekilde yapıyoruz, bir şekilde yiyoruz.
Yok, lezzeti güzel. Beğendim ama e, dediğim gibi iç harcı biraz daha pişmiş olsaydı, çünkü kırt kırt ediyor ağzımda.
Aynen katılıyorum. İç harcı daha pişmesi gerekiyordu pirinci.
Hı hı. Aynen. Biraz da acısı az olsaymış, yani çok lezzetli bir dolma olacakmış.
Yöresi kend...
Çok fena değil mi?
Buyurun.
Şey çok kesilmiyor.
Bu enginar.
Ama enginar, enginar çok sert olmuş.
Kesilmiyor.
Kesilmiyor.
Söyle Vahide, konuş biraz.
Gel, içecekleri sevmiyorum yapraklarını da konuş.
Bu e, enginarın şeyine uğradık açıkçası ve
Evet.
Enginar azizliği.
normal pişmesi
Evet.
Bir enginarını.
gereken süreden
Pişiremedim.
Şaşkın ve de üzgünüz. Bir enginarın bu bir saat pişmemesi görülür şey değil.
İçecekleri.
Evet.
Taş olsa çatlar ayol.
Bak.
içecek olarak ne alırsınız acaba?
Ben maden suyu alırım varsa canım.
Hemen vereyim.
Size bir şey
Ben de
Ben
söyleyeyim mi? Hiç kesilmiyor bilene.
maden sodası alayım.
böreği de kesemiyorum.
Hemen açacağımı getirip geliyorum.
Hadi ya. Tamam canım. Börek de mi kesin?
Börek de kesilmiyor vallahi. Uğraşıyorum uğraşıyorum ama kesemiyorum.
Hayret yani enginara.
Şu an birbirinden ayıramadım.
Zuhal Hanım, ben konuşabilir miyim?
Hmm, ayıramam.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle buyurun.
Sarmalar suyun içinde kalmış. Sarma suyunu çekene kadar kaynama.
Suyun içinde değil de esasında.
Hayır, hayır bak. Sarmanın üzerine suyunu koyduğunda tamamen çekmesi lazım.
Evet.
Eğer kalıyorsa aynen.
Fazla mı su koydu acaba?
Ya, hayır, hayır.
Yok yok. Tencereye getirsin baksın içinde hiç su yok doğru düzgün.
Çekti mi?
Bak.
Allah Allah.
Evet.
Çok sulu. Bak bak.
Hayır, kes.
Görüyorsun ya.
Dibine yaprak serdin mi bir şey?
Keserken su şey oluyor.
Haydi.
Servis.
Tencerenin dibine koydun değil mi yaprak?
Ama birazcık zaten sulu olması lazım.
Evet.
Yani o kupkuru bir yaprağı
Hayır, hayır.
Yok öyle olmaz.
Ama bu kadar da o sulu olmaz ki dolma.
Hayır.
yok.
Bak keserken su akıyor.
Yalnız bu eti, eti pişmesi için düdüklü tencerede pişirdi. Etinin pişmesi için.
Al canım.
Düdüklü tencerede.
Düdükte mi pişirdin şeyi, dolmayı?
Evet. Evet.
Şimdi e, bu Arap işi sarma düdüklüde pişmesi gerekiyor çünkü basınç görmesi lazım o etin tam anlamıyla pişmesi için.
Hmm.
Ben uzatayım.
Pirinç daha hızlı piştiği için e, ve et pişme süresi daha uzun olduğu için tabii bunun etin,
Etini çiğden mi koyuyorsunuz içine?
Evet şeyde.
e, et çiğden giriyor içine.
Çiğdem. İç harcı, Araplarda halta denir ona.
E,
Öyle sarıyor. Yani hiçbir şey pişmiyor öncesinde.
Evet sarıyor da hani çok sulu diri
Niye sulu ve diri kalmış dolmalar?
diri mi kalmış?
kalmış.
Evet.
Çok sulu.
Yoksa lezzetli de.
Hmm.
Lezzeti güzel. Ama biraz diri. Evet, çok sulu evet.
Biraz daha mı pişmesi gerekiyormuş?
Mesela dik böyle dik
Erken mi kapatmışsın altını, suyunu mu çok koymuşsun?
Sulu diyor. Sulu diyor daha çok.
suyun ya suyunu çok koydu herhalde.
Ama su da yok tencerenin dibinde değil mi?
Çünkü çok su.
Yani suyunu e, koyduğunuz pirince göre ayarlıyorsunuz.
Bak keserken bak bak suyu görüyorsunuz ya.
Hı, suyu
Yani evet.
Bak su akıyor yani.
çeken
Su, göster,
Evet evet
Yani
yani akıyor.
çok sulu.
tencerede çünkü kapat ben açtım baktım yani içinde su yoktu.
Hayır bak.
Ha, işte
ayran mı?
Çok çekmiş demek ki suyunu.
içine çekmiş. Buraya çok çekmiş herhalde. Baksana çok sulu yani.
Ama lezzeti iyi ama biraz daha pişmiş olacaktı yani.
Evet, lezzeti gayet güzel. Dediğim gibi biraz daha pişseymiş içindeki malzemeleri çok lezzetli olacakmış.
Şimdi böreğe bak bakalım.
Ha.
Ve acısı biraz daha az olsaymış.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye bir Ayşe Hanım bir bitirsin.
Heh, tamam. Heh.
Ee, enginarın lezzeti nasıl?
Buyurun.
Enginar sert, ekşisi güzel olmuş. Ama pişmemiş.
Pişmediği için evet.
Evet, pişmemiş.
Katılıyorum ona ben.
Böreğin tadı, taratorun tadı.
Böreği de beğendim. Börek de güzel olmuş. Ama biraz daha k- çok kıtır kıtır olmuş.
Afiyet olsun.
Yani kesemedim.
Börek mi?
Evet.
Evet, kesilmiyor.
Beklediğimden olabilir mi acaba?
Yok, sıcak. Sonradan mı ısıttınız bilmiyorum.
Yok, ısıt, ısıttım mı var?
E, söyleyeyim, e, bu şey milföy hamuru gibi bir hamur elde ediyorsunuz.
Heh.
on kat.
Evet, milföy hamuru gibi. Bra- bravo, güzel açmışsın bak. Yani kat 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 kata onu söyleyeyim.
Evet.
Bak orada hakkını yedirtmem.
Evet.
Kat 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 milföy.
Evet, güzel açılmış ama şeyi
Ben bunu milföy zannettim. El açması demese milföy diyeceğim yani biliyorum ama.
Evet, güzel olmuş.
Çünkü güzel açmışsın.
Yani kıvamını güzel açmışsın. İçi de çok güzel olmuş.
Sadece evet keserken hafif tabanında bir zorluyor.
Evet.
valla
Evet. Yalnız keserken dediğim gibi.
O tabanında belki e, arka tarafını, dört tarafını birleştirip şey yapıyorsunuz, oraya mı denk geliyor acaba? Onun bohça gibi
Bohça gibi
Yok, hiçbir tarafını kesemedim ben yani.
o muhtemelen oraya denk geliyor olabilir mi?
Zor, çok zor kestim. Bakın hala kesmeye uğraşıyorum. Çok zor kesiliyor.
on kat e, çünkü araları yağlı, genelde böyle çıtır çıtır
Belki çok katlı diye de zor kesildi.
Bilmiyorum.
çıtır çıtır.
olur zaten. Şey bir börek değil bu, böyle yumuşacık bir
Yok, çıtır çıtır güzel.
O konuda tamamsın yani.
börek değil.
Ba- tamam.
Evet.
Evet.
Çatır çatır.
Hanımefendi
Yok, güzel olmuş börek eline.
İçecek alabilirim.
E, ne istemiştiniz?
Ayran alın.
Ayran.
Patates tarator nasıl Güzin Hanım?
Güzel olmuş.
O güzel.
Beğendim taratoru.
Ayşe Hanım siz nasıl buldunuz?
Şimdi tadacağım.
Buyurun Nezahat Hanım'ı dinleyelim o esnada ara yemek tabağı ile ilgili yorumlarınızı alalım.
Enginar pişmemiş. Bence garnitürleri kendisi hazırlamalıydı. Hazır, kolaya kaçıyordu.
hazır koyduk. Zaten hazır garnitür, hazır aldık.
Yani. Sarmada dediğim gibi sulu kalmış içi. Tamam, eti falan pişmiş ama kestiğinde su çıkıyor içinden.
Tamam.
Pırasalı böreğin de acı severim, güzel ama karabiberi biraz fazla.
Buyurun.
Evet. Pırasadaki karabiber
Fazla.
meyve suyu.
sorunsalı.
Yuttuğunda ağzında karabiber şeyi kalıyor. Tadı kalıyor.
Hmm. Eyvah. Patates tarator?
O iyi.
İyi. Fatma Hanım siz nasıl buldunuz yemekleri?
Şimdi bana sıra geldi. Evet.
Evet zaten Fatma Hanım dedim.
Garnitür olmamış.
Efendim?
Pişmemiş yani.
Evet.
Çok kesilmiyor da yani. Dolmaya gelince de biraz çok sulu. İçi biraz daha şey olmuş.
Konuştuk onları, evet. Farklı bir şey söyleyecek misiniz bize?
Biraz evet. Farklı bir şey. Börek de kesemiyorsun.
Mesela
Ama tadı güzel.
tadı nasıl?
Ama şey kesemiyorsun. Pek pişmemiş mi bilmiyorum.
Hmm, siz de mi kesemediniz?
Kesilmiyor. Bayağı şey yapıyorsun.
Lezzeti güzel ama böreğin.
Lezzeti iyi.
Yok, lezzet bakımından güzel.
Değil mi? Lezzeti
Fena değil.
Evet,
güzel.
Alt tabakada bir sıkıntı var ya.
güzel.
Halbuki yani yanmamış da bir şey de yok.
Evet, o kadar
Evet.
Her yeri de aynı pişmiş, eşit
da dikkat ettim.
Evet,
Evet,
pişmiş.
aynen.
evet, evet.
Niye kesilmiyor bunun tabanında bir...
Ama şey dedi ya, birkaç e, hamur ve hani altı da katlanmış ya, onun sertliği
Belki de ondan.
Evet, çok
On kat
olabilir.
katlanmış.
Katlama yeri denk gelmiş.
Evet, olabilir.
Aynen öyle, şey çok kat şey olmuş yani, çok tadı güzel.
Tadı nasıl böreğin?
Ben beğendim böreği.
Ben beğendim.
Çünkü on kat açtı böreği.
Size acısı fazla geldi mi böreğin?
Yok, iyi.
Bana da geldi.
Ya acı yerim de hani böyle aşırı acı yiyemem.
Anladım. Peki patates?
Yani patates e, güzel. Onu da beğendim.
Güzel.
Patates de güzel. Evet, ben de beğendim patatesi. Tam kıvamında
Hmm.
Yalnız sarmayla garnitürü.
yapmış. Eline sağlık.
Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Yemekleri lezzetli ha. El lezzeti var yani.
Lezzetli.
Ben onu
Evet.
Evet evet lezzetli.
söyleyebilirim.
Ben dedim zaten
Lezzetine bir şey demiyoruz zaten.
Açıkça.
Lezzeti güzel.
güzel yapıyor.
Yani bak kremalı mantarı da lezzetliydi.
Lezzeti.
Evet.
Bak dolmada da lezzet var. Sadece pişmelerde biraz sorun var.
Pişmelerde sorun var.
Pişmelerde evet, evet.
Yani az pişmiş her şey. Yani börek hariç. Börek güzel. Ben böreği beğendim.
Enginarı, vallahi enginarı pişiremedik.
Anladım.
Diyorum ya, pişiremedik.
Enginar size biraz yolunuza taş koymuş.
Evet. İlk onu koyduk ocağa ve pişirdik.
Ama onun da bak lezzeti yeri. Limonlu zeytinyağını falan filan güzel ayarlamış yani bence. Garnitürü hazır kullanabilir ya. Börek yapmış, dolma yapmış, artık o da hazır oluversin yani.
Evet.
Evet.
O çok sorun değil.
Zaten hazır kullanıyoruz genellikle de yani çok acil bir şey oldu.
Patatesi de beğendim ben. Dolmanın içi de lezzetli, böreği de lezzetli.
Afiyet.
Sadece işte dediğimiz gibi biraz enginar, birazcık da böreğin altında hafif böyle bir şey var ama lezzetli yani yemekleri.
Evet.